Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hava çok güzel, çadırımızı kuracağız.
Kuracağım mı?
Hı hı.
Sen mi kuracaksın?
Sen yardım edeceksin ama. Ben öyle tek başıma kuramam.
İyi. Tamam o zaman. O zaman sen beni kameraya çekeceksin, ben kuracağım mı?
Peki olur.
İyi hadi gel. Kızım gerek kalmadı, annen geldi. <laughs> Annen yapacak. <laughs> Zaten ben bilmiyordum yapmayı.
Annem yapacak. Annem bir dakikada yapıyor çünkü.
Yapıyor mu?
Hı hı, bir dakikada yapıyor annem.
Bakalım bir dakikada mı yapacak, 2 dakikada mı yapacak? Saniye tutuyoruz.
Çünkü dikkat et, gözüne batar. Sonra yardım et. Şuralardan tutacağım şöyle.
Ora eğik miydi zaten, öyle eğilmiş mi?
Havaya kaldı bakalım. Ben de tutacağım. Ay Öykü sen de şöyle tut. Yavaş yavaş. Of ya.
<laughs> Ne yapıyorsun sen burada ya? <laughs>
Pencereden bakayım.
Kızım ne yapıyor annen içinde onun?
Bak.
Bitmedi mi daha?
Yok canım ne bitsin? Çekil. Merhaba Sasat. <laughs> Hatta ben geliyorum. Of, elektrik çarptı, çok fena çarpıyor ya. Sen çıkınca bana söyle, arkamdan çıkı ben.
Annen çıktı. Bitti. Bitmiş çadırınız.
<laughs> Hadi onu şimdi oraya götürelim.
Oha.
Gelmiş.
Oha.
Onun içine mi kayacaksın şimdi?
Önce topları atın içine yukarıdan. Hepsi dolsun.
Hayır, yukarıdan topları atacağız.
Heh, dolsun içine.
Dur, bekle açacağım.
Hadi yukarı çıkın bakalım.
Hop. Ama onun altına örtüp
He, yukarıdaydı o, unuttuk getirmeyi.
bir şey olmaz, bizim hiçbir yerimiz acımaz. Hadi dikkatli olalım.
Emin misin?
İlk önce ben Ya toplar var, nasıl açsın?
Kayacağım. Tamam, o zaman küçükten büyüğe doğru gidelim. En son benim.
Gönderiyorum.
<laughs>
Kayayım.
Kay bakalım.
Kutu aşağıda. Geldi.
<laughs>
Ayakkabılarımızı çıkartalım mı?
Yok, gerek yok. Tekrardan çıkacaksınız ya.
Oh.
<laughs> Kay bakalım. <laughs>
Çekil. Hadi ama evde kalalım.
Hadi.
Öykü bozdu.
Ben geliyorum.
Bir dakika. Hep ayak izi oldu ama ya. Bu kislendi. Öykü kafanı çek. Öykü yamulttu çadırı.
Hadi çık.
İnme inme inme.
Kayacak mısın?
Bak şimdi kim gelecek Öykü?
Göreceğiz ha.
Masa gelecek. Oo bebek geldik. Yatsın. Gel bakayım kızım. Hop geldi. Ben çıkayım.
<laughs>
Şimdi ben geliyorum. Serbest bırakıyorum kendimi.
Yeter.
Allah!
Kay bakalım.
Masa. Öykü geliyorum, kafanı çek.
Totonuz acımıyor değil mi? Toplara denk geliyor musunuz?
Geliyorum.
Çekil Öykü.
Ben de geldim. Güzel mi?
Aa, toplar dışarı çıktı. Son. 2, 3. Ah! Yapıştım buraya.
Geliyorum. Geliyorum. Gel sen hadi.
Bir dakika.
Hadi gel.
Son. 2, 3.
Hadi.
Jack Öykü.
Şöyle biraz daha.
Buradan yedik.
Öykü bekle çıkalım biz.
Ama beni ittirmeyin.
Tamam.
İttirme. 1, 2. Ama ben yatağa kaymayacağım.
Hadi. Hadi yürü böyle.
Başardım.
Peki çekil.
Artık onu park çadırı ilan ediyorum.
Geliyorum. Toplar toplar. Bekle masa topları koyuyorum.
Çadırın şurasını düzeltin.
Tamam. Burası mı?
Hı hı.
Peki çekil bir.
Orayı kaydırağın altına sokun ki sığmasın.
Tamam.
Kayıyorum.
Olur mu şimdi?
Ah! Bak kayar kaymaz basın ki şey olmaz. Ah!
Peki ellerini kaydırağa sürme. Geliyorum.
Siz kafanızı oradan uzatın. Sen orada dur. Uzatın kafanızı.
Oy.
Şimdi öbür tarafa taşınalım.
Ne tarafa?
O kaydırağı.
Şu kırmızıya.
Ha, şu kaydırağı.
Top olunca çok ağır oldu.
Aa,
Elektrik
elektrik.
Çok çarpıyor ya elektrik.
çarptı.
Çok fena çarpıyor. Peki.
Şimdi de buradan.
Kayıttı. Kayıttı.
<laughs>
Peki gel bekleyeceğim. Geliyorum belki kafan gibi.
Nasıl kayılıyor ya? Biraz sonra şunu biraz çekin ki şey olsun.
Kafanı çok kay. Yatarak kay olur.
Yok yeter, kaymayacağım ben.
Geldi. Geldi. Hadi.
Ya bu... <laughs> Hadi evde kalalım biz, evde.
Elektrik.
Evde kalalım. Ama evde kalalım.
Köstebek gibisiniz ha.
Neden?
<laughs> Oradan çıkıyorsunuz ya öyle.
<laughs> Çıkamadım.
<laughs>
Masal çık da ben kayayım bir. Geç şuradan.
Kayın bakalım.
Sonra ben kayacağım.
Köstebek gibiyiz.
Köstebekgil.
Allah.
<laughs> İki dikkat et, geliyorlar.
Öykü kafanı çek, ben kayıyorum. Geliyorum.
Hop.
Geliyorum. Ya saçıma bir sürü elektrik çarptı.
Hop. Evet, elektrik çarpıyoruz.
Bana da.
Çıkın şunu düzelteyim. Tamam. Hadi.
Hadi sen de çık.
Tamam. Çık ama çıkamam. Elektrik çarpıyor.
Güzel miydi böyle? İyi, hadi bakalım.
Çıkartıp düzelt.
Veda edelim mi artık?
Görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumları da bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye.
Hemen oyuna devam. <laughs>